Bu abimin anama anneler gününde aldığı küçük kızartma makinesi. Bakayım bunda ne yapacağız. Bunlar da çöpten gelen küçük küçük patatesler. Bunları bir güzel yıkayacağım. Bakalım ne yapacağım. Bu da bizim erişte çorbamız. Ekşi erikle yapılır. Bu kızartmalardan kalan yağ. Küçük patatesleri aslında küle de gömüyoruz biz ama şimdi soba olmadığı için kül yok. Tuz. Anama aldığı hediye bir işe yarasın. 2 yıldır boş boş duruyor. Kırmızı toz biber. Karıştıracağız. Bir tutam kekik. <laughs> Harmanla harmanla. Karadenizliler bilir. Gerçi her yöre biliyor. Güzinelerde külün içine göm. Bu baharatlı